Evli iki çocuk babası Mustafa Yıldız saat 21 sıralarında evinin yanındaki serasında eşiyle birlikte sebzelerini sulamak için su pompasını çalıştırdı. Serayı sularken borulardan birinde patlak olduğunu fark eden Yıldız, onarmak isterken su pompasındaki elektrik kaçağı nedeniyle akıma kapıldı. Durumu fark eden eşinin su pompasının fişini çekmesinin ardından baygın haldeki Yıldız, komşusu tarafından Ortaca Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Yıldız, doktorların müdahalelerine rağmen 2 saat sonra yaşamını yitirdi. Yıldız'ın ölüm haberi üzerine eşi Zeynep Yıldız ve diğer yakınları sinir krizi geçirdi. Yıldız'ın cenazesi kesin ölüm sebebinin tespiti için Muğla Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi. Polis olayla ilgili soruşturmanın sürdüğünü bildirdi. Bodrum'da zeytinlik alanda çıkan yangın itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla söndürüldü. Yangın sırasında rüzgar nedeniyle sıçrayan kıvılcımlar yakındaki bir evin balkonunda bulunan salıncağı tutuşturunca korku dolu anlar yaşandı. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Yangında yaklaşık 5 dönüm zeytinlik alan zarar gördü. Polis yangınla ilgili soruşturma başlattı. Dünyanın sayılı zenginleri arasında bulunan Dubai Şeyhi Abdullah Al Futtaim'in 110 metrelik mega lüks yatı Radiantu ile Bodrum'a gitti. Bodrum limanına giremeyen yat Karaada açıklarında demirlemek zorunda kaldı.